Sizin hiç babanız öldü mü? Babalar hiç ölür mü? Hem ne gereği var şimdi ölmenin? Erken değil mi? Ne gereği var ki? Daha beni büyütecektin. Adayı, Maya'yı, Rüzgar'ı büyütecektin. Bak yarım kaldık şimdi. Dileyeceğim özürler vardı baba. Yapacağım binlerce hata vardı. Senin düzelteceğin hataların vardı. Oldu mu şimdi böyle? Bak yarım kaldı.
Kızları büyümeden ölmek babalara yasaklanmalı. Yok öyle çekip gitmek. Daha senden sonra ilk kez bir başka adama aşık olacaktım. Utanacaktım senden. Sen de kıskanacaktın beni. Kimselere layık görmeyecektin. Seni sevdiğim kadar değil, senin öğrettiğin kadar sevecektim onu. Kırılacaktım, üzülecektim. Senin omzunda ağlayacaktım. Baba erkekler hep böyle midir? Ama sen farklısın. Çünkü babasın diyecektim. Oldu mu şimdi böyle? Bak yarım kaldık.
Erkek çocuklar babalarından sonra büyür belki ama babası ölmüş kızlar büyümeyi unuturlar. Kaldığı yaşta, bıraktığı yerde en ufak bir umut olmasa da beklerler. Olur ya, bir mucize olur da geri dönerse diye. Bıraktığı gibi bulsun diye. Ben mezarına karagül diktim baba. Açtığında dönecektin. Döndün de. Ne oldu şimdi? Neden baba? Oldu mu şimdi böyle? Bak yarım kaldık.